Şu resim
Ee, Osmanlı padişahlarının tarikatları, intisapları var mıydı?
Hı?
Varsa bazı örnekler verir misiniz? Erhan Bey, sizin alanınızdır.
Ya estağfurullah. O şimdi zannediliyor ki bütün Osmanlı padişahlarının her birisi bir tekkeye, bir tarikata mensup bir kısmıdır.
Hı.
Yani öyle tamamının öyle bir mensubiyeti vesairesini e, bilemiyorum.
Kimler?
Mesela birinci Ahmet Aziz Mahmud Hüdayi'ye bağlı.
O bağlı.
E, bağlı.
Evet.
O, ondan sonra şeyin e, Sultan Reşat Mevlevi galiba değil mi? Öyle derler.
Mevlevi diyebilirim ben de.
Mevlevi onlar, yani üçüncü Selim, Sultan Reşat,
Hı hı.
Sultan Abdülhamit bağlı.
Mahmud, ikinci Mahmud falan onlar ama bunlar Mevlevi muhibbe.
Muhibbi.
Muhip mi bağlı mı? Reşat. Sultan Reşat.
Şimdi bağlı olmak başka bir şeydir.
Hı.
Muhibbi belki.
Muhip denir bunlara.
Hı.
Bağlı olmak yani sikke tek bölense bile yani muhip de kalabilirsin.
Hı.
Evet.
Yani şey Sultan Abdülhamit o tam bağlı.
Ama Ahmet-i evvel, şey birinci Ahmet şeydir.
Evet.
Hatta çok güzel şey ne derler?
Bir mucize göster.
Mucize göster diyorlar. Abdest alıyor şey. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri şey e, Kösem Sultan'la Sultan Mahmud da başında havlusunu tut şey Sultan Ahmet havlusunu tutuyorlar.
Ahmet. Biri havluyu tutuyor, biri ibrikle su tutuyor.
Dur yahu anlatayım.
Evet.
O zaman sen anlat.
Anlat buyur.
Ee, Efendi Hazretleri bir mucize gösterseniz, kera, keramet gösterseniz diyor Kösem Sultan. Aman sultanım diyor. Cihan padişahıyla e, şeyse sultanı havlumu tutuyor. Daha ne mucize olacak diyor. Çok güzeldir şeyse. Ve Sultanahmet Camii'nin resmi açılışında açılış şeyini Aziz Mahmud Hüdayi yaptırmışlardı duasının töreninde.
Hmm, doğru.
Efendim bir diğer soru
Çok şeyi var. Sultan Vahdettin'in var mı bir yere bağlılığı?
Gümüşhanevi dergahına.
Gümüşhane, Nakşiye.
İcazetli.
Nakşibendi o zaman.
Nakşi.
İcazetli.
İcazetli.
Ha, o tam bağlı yani muhip değil.
Ha, benim bildiğim tam bağlı iki padişah vardır.
Birinci Ahmet var, Sultan Vahdettin.
Birinci Ahmet'i Sultan Vahdettin'dir.
İkinci Mahmut Muhip mi?
Muhip. Muhip.
Peki Sultan Abdülhamit Şeyh Zafir'e bağlı mı?
Şahsi.
Saygı gösteriyor. Ama Şeyh Zafir'in ailesini şeyde yaşayanları, e, Amman'da, Kahire'de ve Amman'da yaşayanları ben tanıdım. Onların söylediği, onlar da biraz siyasi de çok saygı gösterirdi diyorlar ama tarikat mensubu mu bilmiyoruz. Şimdi tarikat mensubu olmak şudur. O tarikatın e,
İcabını
Adab ve erkan.
icabını yerine getireceksin.
İcap. Evet.
ve kademe kademe bir kademesinde belki olabilir.
Yok, hepsinde kademe yoktur. Yani e, zikiri vardır, tesbihi vardır, esması vardır. Bildiğimiz, ha Sultanahmet de bunları yapıyor mu bilmiyoruz tam.
Hmm.
Ama Sultan Mah, şey, e, Vahdettin e, icazeti var.
Sultan Ahmet zaten
Gümüşhanevi dergahı.
Sultan Mahmud'un da e, tekkede e,
ömrü çok kısa sürüyor.
Muhip hocam, muhip.
pa- pabuç çevirdiğini, pa- tekkede insanların pabuçlarını şey yaptığını, hizmet ettiğini söylerler.
Nasıl? Yok, o efsane. Sultan Mahmud biraz şeydir.
Efsane mi?
Azametlidir. E, hatta e, o Mevlevi kaynaklarında geçer. Çok hürmeti vardır, desteklemiştir ama o seviyede değil. Hayır. E, zaten papuç çeviren de padişahın çevirmesi gerekmez. O da meydancı ve adamları var.
Meydancı var ama o, onun anlamı farklı.
Hı, hayır. Hı. Ama e, tarikate veyahut bir yola müntesip sultanlar, yani hanımlar çok var. En önemlisi Adile Sultan'dır.
Tabii.
E, Sultan Mahmud'un kızı. O Kanuni Divanı'nı bastıran şeye bağlıdır.
Hmm.
Eyüp'e, şey, Abdülkadir Velli Hazretleri'ne bağlıdır.
Evet. İşte şey, Yavuz Sultan Selim'in kızı Şah Sultan Merkez Efendi'ye bağlı.
Hı. Onlar da var, sultan hanımlar da var.
Var. Hanımlarda daha çok, evet.
Ama gereğini yerine getirip icazet almış benim bildiğim Sultan Vahdettin'dir. Efendim bir diğer soru, Atatürk bütün tekkeleri kapatıp neden Özbekler tekkesini kapatmadı?
Peki.
Kapatıldı efendim, açık olur mu? Kapatıldı.
Ama şeyi e, Konya Mevlevihane'yi kapatmamış.
Müze oldu.
Müzeye çevirdi.
Müze oldu.
Tekke olarak kapandı.
E, tekke olarak kapalıdır.
Tekke olarak.
Yani bütün tekkeler kanunen kapanmıştı efendim, şey yoktu.
Geçenlerde, bundan birkaç gün önce herhalde bu bir milletvekilimiz tekkeler tekrar açılsın diye bir e, ifadesi vardı.
Aman Allah, aman Allah.
Kanun teklifi mi vereceğim dedi. Öyle bir şeyler dedi. Yani tam ne oldu
Hayır Allah aşkına.
Valla tekkeler
aklımda.
Hayır. Miadını doldurmuştur.
efendim
Miadını doldurmuş.
hocam bir başka tarafı var. Bunlar kültür merkeziydi.
Evet.
Ama
Ama şu anda Allah aşkına.
hayır hocam şu şimdi o çok e, şey olur.
Neyse.
Ama e, benim yetiştiğim önemli bir e, tekke ailesine mensup bir zatın söylediği şuydu. Kapatmakta çok haklıydı, iyi etmişti, eli öpülecek adam kalmamıştı demişti.
Hmm.
Evet, ben de aynı kanaat.
Ama düşünüyorum vardı. O kadar da değildi.
Vardır belki ama şimdi bunu açılsa mahv, mahvolur.
Vardı. Aşını bitti.
Peki kapanı...
Hocam meşayih-i kiram televizyona çıkıp haşa böyle ikinci Allah yaratma peşinde. Zamanı şeyhlerimiz ne diyorsunuz siz? Bir yorumlar aman Allah. Bir mesnevi şerhleri yapıyorlar. Üf! Hazreti Mevlana öyle bir şey düşünemezdi. Neler söylüyorlar?
Evet.
Efendim, hocaya enteresan sorular geliyor.
Hangi hocaya? Burada çok hoca var. <laughs>
Efendim, e, yalnız bir fotoğrafı göstermek istiyorum izninizle. Alp e, meselesinden bahsetmiştik. Alplik kurumundan Erhan ekrana bak. Aa diyeceksin. E, bu Alplik konusundaki çalışmış en önemli isimlerden biri Halil Hoca'yı görüyoruz efendim.
Hmm. Aa, hoca bir de Fenerbahçeli.
Profesör Halil İnalcık efendim Fenerbahçe üniforması giymiş.
Aa, Fenerbahçeli.
Evet.
Evet, Kadıköy'de mi?
Ha?
Kızıl, Kadıköy'de yetişme, Kızıltoprak'ta yetişme.
Kızıltoprak yetişme ama anne tarafından Murad-ı Buhari tekkesindendir.
Evet.
O tarafını pek bilmezler.
Wow. Evet, Alpliğin kitabını.
Eyüp'teki şeydeki ama.
Eyüp'teki.
Evet. Öteki değil, öteki. İki tane de Murat-ı Buhari.
Ay hocayı özle- özlemiştik vallahi.
Evet.
Resmini görmek bile hoş.
E hocam doğum gününde pastayı beraber kestiniz.
Formalı. Bak.
Efendim, ee, Kutbul Müve Aktabul Müverrihin,
Hiç bir şey unutmam.
Çok güzel bir resim ama değil mi?
yani tarihçilerin en büyük tarihçimiz Halil Hoca'yı görüyoruz.
Çok tatlı.
Erhan Fenerbahçe üniformasını görünce daha bir
Herhalde.
Ay vallahi benim de çok hoşuma.
e, şevke geldi. İlk önce bir daha gösterelim hocayı.
Ay çok tatlı.
E bu, bu benim bu benim için de geçerli efendim.
Evet efendim.
O da Fenerbahçe. Biliyorsun İl, İl, İlber, İlber Hoca da Beşiktaş'tadır biliyorsun.
Halil Hoca kibar insandı. Futbolla harcayacak vakti yok. Efendim Fatih Yılmaz Beyefendi'ye çok teşekkürler gönderdikleri için bu mesajı.